Etkinliği kapsamında bir aradayız.
Maalesef bulundukları alanlarda çaresizlik ya da farklı sebeplerle hayatlarını kaybetmiş olan kadınlarımızı üzülerek anıyorum. Ruhları şad olsun. Ve ülkemizde kadınlara tanınan haklar ve uygulamalar anlamında ülkemizde birçok ülkeden önce kazanılmış olan kadın haklarına dair büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve zamanında bulunan çok değerli meclise, kadınlarımıza ve erkek arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Minnet ve şükranlarımızı sunuyorum hepimiz adına. Biz yaklaşık 2013'ten itibaren Çanakkale Sağlık Çalışanları ve Emeklileri Derneği olarak faaliyet alanlarımız içerisinde olan kadın temelli birçok faaliyeti hayata geçirmeye çalışıyoruz. Her yıl daha da katılan arkadaşlarımızla birlikte, sağlık çalışanlarıyla, multidisipliner yaptığımız çalışmalarla güçlenmeye gerek topluma gerek meslektaşlarımızla geliştirmeye çalışıyoruz. Ve bu dernek kişilerin değil, tüm sağlık disiplinlerinin derneğidir değerli arkadaşlar. O nedenle sizlerin bu dernekte her bir tuğla üzerine koyacağınız tuğla çok güzel oluşumlara vesile olacaktır.
Burada fazla sayıda ebelik bölümü öğrencimiz var. Belki beni ilk defa görüyor olabilirsiniz. Ya da oryantasyon programımıza geldiyseniz orada da görmüş olabilirsiniz. Şimdi tabii geçtiğimiz pazartesi günü de çok güzel bir etkinliğimiz oldu. Kadına karşı şiddet haberlerinde sıfır tolerans projesinin kapanış paneli vardı. Orada da panelistlerimiz çok değerli bilgiler verdiler. Umarım ki oraya da gelmiş olanlarınız vardır. Tabii ülkemizin kanayan yarası aslında bu, sadece ülkemizin değil, dünyanın kanayan bir yarası. Yani ben temelde bir biyoloğum ve kadınlar da bizim yaşamımızın kaynağı. Hani başımızın tacı gibi laflar kurmak çok böyle beylik laflar oluyor maalesef ama yaşam kaynağımız olan annelerimiz, kadınlarımız bizler için çok değerli. Tabii bu değerin bilinmesi sadece bizler tarafından değil, ülkeyi yöneten kişilerin de bu konuda taşın altına ellerini sokmaları gerekiyor. Bu kapsamda da İstanbul Sözleşmesi'nden biraz bahsetmek istiyorum ben tabii. 2011 yılındaki verilerle 2024 yılındaki verileri, ben tabii sayısal olarak da şu anda çok fazla vermek istemiyorum ama bu yılki veriler maalesef hayatını kaybeden kadınlarımızın sayısı 500'e yaklaşmak üzere neredeyse. Bu konuda hepimizin bilgisi var. Yani ülke yöneticilerinin konuya ciddiyetle yaklaşması gerekiyor. Bizlerin bu farkındalık toplantılarını artırmamız gerekiyor. Tabii her zaman yasal yollardan gidilmesi gerekiyor ama yasal yollardan gitseniz de Maalesef son dönemde yapılan toplantılarda kadınlara karşı uygulanan çeşitli hareketleri gördük güvenlik güçlerimiz tarafından. Bunların yani aslında artık aşmamız gerekiyor bunları. Bütün ülkelerde, dünya ülkelerinde kadınlar özgürce seslerini duyurabilecek platformlara sahipler. Bizim ülkemizde de sizler gibi bu değerli derneklerimiz yoluyla bunların yapılması gerekiyor ama ülke yöneticilerimizin ve bu konuya gösterilen hassasiyetin yönetmeliklerle, yasalarla daha etkin şekilde savunulması gerekiyor diye düşünüyorum. Bir de şu artık adli kontrol şartıyla üçlemesini ben duymak da istemiyorum aslında. Adli kontrol şartıyla serbest bırakılmanın kaldırılması gerektiğini düşünüyorum. Yani burada salonun %98'i zaten kadınlarımızdan oluşuyor. Bizim evimizin de %75'i kadınlardan oluşuyor. İki tane kız çocuğu var benim de. O yüzden konu gerçekten çok hassas. Kızımın biri benim İstanbul'da okuyor mesela. Akşamları devamlı telefonlaşıyoruz, oradaki şeylerden bahsediyor. Hep bir maalesef tedirginlik içerisinde ve korku içerisinde. Yani ülkemizde, Türkiye'de bunu yaşamak zorunda kalmamalı. Bir kız çocuğu veya bir kadın gece 12'de, belki Çanakkale'de siz bunu çok fazla fark etmiyor olabilirsiniz. Güzel bir şehrimiz var, güvenli bir şehrimiz var. Tam kadınların da yaşayabileceği bir şehir ama bu lafı söylemek bile belki abes şu anda. Yani her ortamda, her saatte nasıl bir erkek gece 2'de 3'te arkadaşlarıyla tabiri caizse dağıtmış bir şekilde eve gelebiliyorsa, bir kadın, bir kız da toplu halde buluştuğu bir yerden gece güvenli bir şekilde tedirginlik yaşamadan gelmesi lazım. Benim kızım beni arıyor, baba sokakta iki kişi var, ne yapmalıyım diyor. Mesela bu tedirginlik neden kaynaklanıyor? Bir de bu proje çok önemliydi gerçekten. Kadına karşı şiddette haberlerinde sıfır tolerans projesi çok önemliydi. Haberler de bunu bir yandan aslında tetikliyor. Şiddet haberlerini, kadınların hayatını kaybettiği veya kadına karşı şiddet haberlerini verirken medya bunu bir yandan, tabii onların derdi reyting biliyorsunuz biraz daha. Buradaki basın mensuplarımız varsa alınmasınlar, ben onlara bir şey söylemiyorum ama ya haberleri verme tarzı da çok önemli. Olayları körüklemek yerine bununla ilgili çok da güzel bir başarı elde edildi gerçekten. Hicran Özlem Ilgın hocamız, Nazan hocamız, yine Seda ve Eda hocalarımızın da katılmış olduğu projeler sayesinde.
Platformunun 2024 ilk 6 ay raporuna baktığımızda ise ilk 6 ay içinde bile Türkiye'de 205 kadın cinayeti yaşanırken 117'de şüpheli kadın ölümü gerçekleşmiştir. İkinci 6 aya da bakacak olursak bu da yaklaşık Dekan hocamızın dediği gibi 500'e yakın bir oran olmaktadır.
2020-2022 istatistiklere baktığımızda Covid-19 pandemisi döneminde ise evet evlere izole olduk. Bir şekilde evde aile içi şiddette kimi ailelerimiz özellikle gerek ekonomik sıkıntılardan gerek yoksulluk, özellikle bunun da etkisiyle birlikte çok fazla şiddet olaylarının arttığına hepimiz tanık olmaktayız. 2020'de kırmızılar şüpheli ölüm, özellikle pembelere baktığımızda kadın cinayeti 470, 2021'de 497, 2022'de artan ivmeyle 579'a kadar ulaşmıştır. Peki türlerimiz neler? Özellikle fiziksel şiddet, psikolojik şiddet, cinsel şiddet, ekonomik şiddet, son üçü de yeni nesil şiddet dediğimiz tek taraflı ısrarlı takip, siber şiddet ve flört şiddeti diyoruz. Fiziksel şiddete baktığımızda özellikle kişinin vücut dokunulmazlığını ihlal eden, onun bütünlüğünü hedef olan, ona acı çektiren her türlü eylemdir diyoruz. Örnek verecek olursak özellikle cinayet, intihar, zorlama, tekmeleme, ısırma, saç çekme, kesici aletle yaralama, aç bırakma, uyutmama, soğukta bırakma, yani hapsetme, tehdit etme, ben bile söylemekte zorlandığım ifadeleri günlerce, her gün belki de her sabah binlerce kadınımız bu tedirginlik ve güvensizlikle yaşamakta. Psikolojik şiddete baktığımızda ise duyguları ve psikolojik gereksinimlerin baskılanma, küçük görme, yaptırım uygulama ki belki hiçbir kadınımız bunları tolere ediyor bir takım ekonomik sıkıntılardan dolayı. Zorbalık yapabilmek için istikrarlı bir biçimde istismar edilmesi, bir yaptırım ve tehdit aracı olarak kullanılmasıdır. Özellikle kadını küçük görmek, aşağılamak, baskı kurmak gibi örnekler var. Cinsel şiddette ise bunun cinsel şiddette özellikle cinselliğin kadını kontrol etmek, denetlemek için baskı uygulamak amacıyla cinselliği aracı olarak kullanılıyor. Kadınlar sıklıkla fiziksel şiddet sonrası cinsel şiddete maruz bırakılıyor. Özellikle işte adolesan gebeliklerinin sebebi, çocuklarda cinsel istismarlar, özellikle bunların da önüne geçmeliyiz. İçimizde özellikle sağlık profesyonelleri arasında ebe ve hemşirelere bu konuda önemli görevler düşüyor. Adolesan gebeliklerimiz de bu konuda çok fazla artıyor. Örneklere bakacak olursak cinsel ilişkiye zorlama, cinsel saldırı, zorla öpme, dokunma, temas etme, fuhuşa zorlama, kadın ticareti, erken yaşta zorla evlendirme, çocuk doğurmaya da doğurmamaya zorlamak, tecavüz gibi örnekler. Ekonomik şiddet ise finansal kaynakların ve paranın kadınları tehdit etmek, kontrol etmek, baskı altına almak ve yaptırım olarak kullanılmasıdır. Ekonomik şiddette özellikle zorla çalıştırılma, para vermemek, miras almaması için baskı kurmak, kadının nereye para harcadığını kontrol etmek, evin giderlerini karşılamamak, kredi kartına el konulması, bunların hepsi ekonomik şiddete girmekte.
Evet, son nesil dediğimiz tek taraflı ısrarlı takip. Bunlara biraz öğrencilerimize maruz kalıyor aslında. Aralarında aile bağı veya ilişkisi bulunup bulunmadığına bakılmaksızın şiddet uygulayanın şiddet mağduruna yönelik olarak güvenliğinden endişe edecek şekilde fiziki veya psikolojik açıdan korku ve çaresizlik duygularına sebep olacak davranıştır. Sürekli telefonla arama, kısa mesaj, e-posta gönderme, sosyal medya aracılığıyla takip etme, sürekli karşısına çıkma, kadının çalıştığı her yerde özellikle taciz ederek ona sürekli rahatsız etme gibi ifadelerde bulunma. Siber şiddette ise siber zorbalık, elektronik iletişim araçlarını kullanarak gene güç dengesizliği içeren, haksız saldırıya maruz kalan, olumsuz, incitici, tekrarlayan davranışlarda karşılaşan kişi veya grup için bir tür istismar biçimi olarak tanımlanır. Son 10 yılda giderek yaygınlaşan bu şiddet türü olarak yine burada SMS gönderme, kadından mesaj göndermesini isteme, sürekli telefonla arayarak takip etme gibi yeni nesil özellikle şiddet biçimleri arasındadır. Flört şiddeti, Dünya Sağlık Örgütü verilerine baktığımızda flört şiddetinde alarm verici oranda, yani her 4 kadından biri diyor. Bu da %24 oranında önemli bir rakam. Özellikle flört şiddeti olarak toplumumuzdaki ergen kadınlarımız tehdit altında. Ne demek? Çok sayıda ergen ve genç kadın yaşıtı olan erkek arkadaşı tarafından şiddete maruz kaldığı halde çoğunlukla yaşadıklarını anlamakta, anlamlandırmakta ve şiddet belirtilerini fark etmekte zorluk çekmekte. Toplumumuz ataerkil bir toplum olduğu için toplumda kabul görme, arkadaşlar arasında kabul görme, işte benim erkek arkadaşım var, özellikle bu hissi kendine uyandırma için flört şiddetinde bu belirtilerini maalesef ki kendileri göremiyorlar, sessizlik içinde kalıyorlar ve diğer arkadaşlarına, ailesine de söyleyemiyor ve bu nedenden dolayı da gitgide partnerinden şiddet görmeye başlıyor. Korkutucu ve kafa karıştırıcı bir deneyim. İki kişinin birbirini çift olarak tanımlamasının ardından erkeğin genç kadını kontrol etmeyi, denetlemeyi hak olarak görmesi, onun adına kararları vermek istemesiyle başlamaktadır. Artık kendini onun sahibiymiş, onun özellikle bu kararları onun yerine ben alırım edasıyla yaklaşmaya başlıyor. Bu dönemde kadının eski erkek arkadaşında da artan tehdit ve şiddet söz konusu olabiliyor. Geleneksel bakış açısı, genç kadının sıklıkla kendini erkek arkadaşına itaat etmek ve onların dediklerini yapmak zorunda hissetmesi neden oluyor. Bu durum diğer sosyal aktivitelerden ve arkadaşlardan vazgeçmesine, erkeğe öncelik vermesine ve ciddi sorunlara yol açmakta. Kimi arkadaş gruplarının mutlaka kız veya erkek arkadaşın olmalı baskısının yaşandığı ergen ve genç kadının terk edilme korkusuyla hayır diyememe partnerine. Evet, az önce söylediğim veriye baktığımızda gene yaklaşık 19 milyon gencimiz gelecekte flört şiddetiyle tehdit altındadır.
Şiddetin etkilerine baktığımızda kadınlarımız yalnızlık duymaktalar. İstismarı önemsememe, artık zamanla kabul etme. Çünkü bu sürede özellikle artık kendilerine öyle bir suçluluk hissini kabul etmişler ki düşük özgüven, konsantrasyon güçlüğü, harekette bulunmada yetersizlik, madde bağımlılığı gibi, yani alkol ve madde bağımlılığı da bu oranda tabii artmış bulunmakta. Kadın şiddetin etkilerine baktığımızda gene özellikle sadece kadının fiziksel, psikolojik, ekonomik ve cinsel yönden sınırlı değildir. Kadın aynı zamanda iş hayatında, eğitim hayatında, sosyal hayata katılmasında da zarar verici etkileri vardır. Maruz kalınan şiddet kadının kendini geliştirmesinin önüne geçerek insanın değerine ve onuruna yaraşır bir hayat sürmesine zarar vermektedir. Bu ihlal sadece şiddet mağduru kadını değil, aynı zamanda aileleri ve toplumu da etkilemektedir. Çünkü dediğim gibi kadın sağlığı güçlendirilmesi toplumun güçlendirilmesi demektir ve böylelikle de toplum kalkınmasına ve Türkiye nüfusunun artmasına önemli katkılar sağlayacaktır. Şiddet kadınların fiziksel, ruhsal, cinsel ve üreme sağlığını olumsuz etkileyebilir. Az önce konuştuğumuz HIV'e sebebiyet verebilir. Çünkü cinsel şiddet diyoruz ve istenmeyen cinselliğe maruz kalabiliyor. Yaralanmalar olabilir, depresyon, anksiyete, planlanmamış gebelikler ve tırnak açıyorum adolesan gebelikleri artırıyor gene. Cinsel bulaşan enfeksiyonlara sebebiyet verebilir. Peki çocuklarımız, biliyoruz ki kadınlar gülerse çocuklar da güler. Çünkü Türkiye nüfusunun yaklaşık %48'i kadınlarımızdan oluşmakta ve bunlardan doğacak kadınlar da özellikle çocuklar da toplumun yarısını oluşturmakta. Biz ne kadar kadınlarımızı eğitirsek topluma o kadar faydalı bireyler oluruz. Çocuklarda ise çeşitli davranışsal ve duygusal bozukluklar yaşayabiliriz. Bunlar zihinsel ve gelişim sorunlarına yol açabilir. Ayrıca hayatlarının ilerleyen dönemlerinde onlar da şiddet uygulama, özellikle şiddete toplumdaki şiddet uygulayıcı unsurlar arasında yer almaya başlıyorlar. Bu psikolojik sorunun altta yatan çocukluk travmalarına bağlı olarak. Evet, kadın cinayetleri hız kesmiyor. Bir ayda 32 kadın öldürüldü. Yakın zamanda Narin olayları, aynı zamanda tarihin en yüksek kadın cinayeti yaşandığı bir ayda 48 kadın katledildi gibi Google haberlere girdiğimde en çok yani üzücü fotoğrafları koymak istedim ben de. Nedenlerine baktığımızda ise yani özellikle erkek şiddetinde psikolojik nedenler altta yatan eğitim başarısızlığı, çatışma, çözme becerinde eksiklik, öfke kontrolünde yetersizlik, sosyal beceri eksikliği, engellenmiş hissi, aşırı alınganlık, dışlanma, iletişim eksikliği, alkol ve madde bağımlılığı da bunlara sebebiyet verebiliyor. Biyolojik nedenlere baktığımızda ise toplumumuzda özellikle erkeklik hormonu ve yaşın getirdiği biyolojik değişimler ve bazı psikiyatrik bozukluklar da bunlara sebebiyet verebiliyor. Ve toplumsal sebeplerin temelinde de toplumda hakim olan cinsiyetçi geleneksel bir bakış açısının etkisiyle toplumumuzda ortaya çıkan şiddet nedenleri arasındadır.
Önemine bakacak olursak, biz toplumsal cinsiyet eşitlikçi bir derneğiz. Ülviye Hanım konuşmamızın başında çok güzel söyledi. Toplumsal cinsiyetin önemi nedir? Zaman içinde değişebilen ve kültürden kültüre farklılık gösterebilen bir kavramdır. Bu nedenle toplumsal cinsiyetin getirdiği roller dinamiktir ve içeriği zamana ve mekana göre değişebilir. Özellikle başlıca olgulardan birisi toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin kadına yönelik şiddettir. Erkeklerin kadınlara şiddet uygulamasının nedeni güç göstermek, öfke boşaltmak, kadınları kontrol etmek ve ya da cezalandırmaktır. Fiziksel, cinsel, psikolojik, ekonomik, dijital yoksulluk ve ihmal şiddetin biçimlerinin tümü bu amaca yöneliktir. Ve kadınlar kendilerini gerçekten korku dolu, çaresiz ve güvensiz hissetmektedirler. Aynı çatı altında yaşadığı insanla bunu yaşayabilmek çok zor bir süreçtir. Bir çalışmada şiddet ve istismara maruz kalmış kadınların çeşitli alanlarda kötü sağlık sonuçları alma riskinin önemli ölçüde arttırdığını ve ciddi oranda birinci basamak sağlık bakımına ihtiyaç duyduklarını göstermektedir. Kadına yönelik şiddetin ortaya çıkmasının, tekrarlanmasının türü ve ağırlığını etkileyen birçok faktör bulunmakla birlikte temel kaynağı asıl olarak toplumsal cinsiyet eşitsizliği, kadın ve erkek arasında ataerkil toplum yapısı, özellikle erkeğin ben bilirim, toplumda özellikle bizim Türk kültürü toplumumuzda da bu unsur özellikle etkilemektedir. Cinsiyet eşitliği, belirli rollerle sınırlanmasına dayanan toplumsal normlara dayalı olarak halen da eğitim açısından baktığımızda kadınlarımız yeterli istihdam oranında değil, yeterli ekonomik özgürlüğe sahip değiller ve rakamlara baktığımda yaklaşık hani o verileri çok koymak istemedim ama işsizlik oranları çok yüksek. Halen daha işte erkeklerin gerisinde. Amacımız toplumsal cinsiyet eşitsizliğini özellikle kadınlarımızın da iş kollarına erkekler kadar yeterli oranda ulaşmasıyla mümkün olacaktır. Eğitim ve farkındalık artışı çok önemlidir. Çünkü yapılan çalışmalara baktığımızda biraz taradığımda genelde eğitimsel çalışmalarda öğrencilerde çok fazla vardı. Özellikle toplumumuzdaki kadınlarımızın da eğitilmesi gerektiği görüşündeyim. Eşitlik aile içinde ve topluma daha sağlıklı ilişkilerin kurulmasına yardımcı olabilir. Bu da aile içi şiddetin önemli oranda azalmasına etkili olabilir. Sürdürülebilir bir kalkınmanın bir parçasıdır. Ve biz artık Cumhuriyetimizin 100. yılındayız. Artık çok bu konuda gerçekten çok daha iyi önlemler alabileceğimiz konumdayız. Ve önlemlerimizin acil olarak alınmasını istiyoruz. Sosyal politik yaşama katılımı, sürdürülebilir bir toplumun oluşturulmasına katkıda özellikle toplumsal cinsiyet eşitliğinde en büyük katkısı olacaktır. Şiddeti önlemek için bireyleri, aile ve toplumu eğitim yoluyla bilgilendirmek ve eğitim programları ile kadına yönelik şiddeti etkili bir şekilde önleyebiliriz. Peki bilgi edinme durumuna baktığımızda ise ulusal ve uluslararası kuruluşlar, sivil toplum örgütleri ve akademisyenler her zaman bizler yanlarınızdayız. Kadına yönelik şiddet mücadele eden birçok kuruluş toplumu bilinçlendirmek, mağdurlara destek sağlamak, şiddeti önlemek ve failleri cezalandırmak amacıyla projeler yapıyoruz. Bir ülkede kadına yönelik şiddet durumu hükümet politikaları, Yasal çerçeve, eğitim düzeyi ve toplumsal normlar gibi birçok faktöre bağlı olarak değişebilir. Bu konuda güncel verileri almak için resmi istatistiklere, sivil toplum örgütleri raporlarına ve konuyla ilgili uluslararası kuruluşların verilerine bakmak gerekir. Şiddete maruz kalana başvuracak yerlere baktığımızda ise özellikle şiddet önleme merkezleri şönümler, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlükleri ve Sosyal Hizmet Merkezleri, Cumhuriyet Başsavcılığı, Aile Mahkemeleri, Kolluk Birimleri, Polis Merkezleri, Jandarma Karakolları, Sağlık Bakanlığı, Belediyenin Kadın Danışma Merkezleri diyoruz. Acil destek hatlarımız var. Alo 183 ve Alo 112. Özellikle Alo 183 hattı şiddete uğrayan ya da uğrama riski taşıyan ve destek ve yardıma ihtiyaç olan kadın ve çocuklar için psikolojik, hukuki ve ekonomik danışma hattı olarak 7/24 hizmet vermektedir. Şöyle merkezlerimize baktığımızda ise şiddetin önlenmesiyle koruyucu ve önleyici tedbirlerin etkin bir biçimde uygulanmasına yönelik olarak şiddete uğramış veya şiddete uğrama riski bulunan kadınların, çocukların ve aile bireylerinin tek taraflı ısrarla takip mağduru olan kişilerin korunması amacıyla kurulmuştur. Danışmanlık, rehberlik, psikolojik hizmetler, gerekirse hukuk hizmetleri konusunda da özellikle tüm kadınlarımıza bu konuda destek vermektedir. Bu kurumda 7/24 çalışmaktadır. Şiddet önleme izleme merkezine sunulan hizmetlerde hukuki, sağlık, psikososyal, önleyici hizmet, müdahale hizmeti, ekonomik destek, her tür hizmet verilmektedir. Özellikle bu konuda da bilgi vermek istedim. Sosyal hizmet merkezlerine baktığımızda ise sosyal hizmet merkezlerinde kadın yönelik koruyucu ve önleyici hizmetlerin etkin kurulması amacıyla şiddetle mücadele irtibat noktaları kurulmuştur. Konuk evleri özellikle fiziksel ve duygusal istismardan özellikle korumak amacıyla yatılı sosyal hizmet kuruluşlarıdır. Evet, kadın destek sistemi tek tuşla kadına yönelik şiddete dur diyen bir platformumuzdur. KADES kadınların ve çocukların maruz kaldığı şiddete, taciz gibi kötü eylemleri biraz da olsun engellemek adına kullanıcıya sunmuş bir resmi bir uygulamadır. Belki çoğumuz biliyor. Akıllı telefon kullanan özellikle bir kadının Google Play Store'dan bu uygulamayı direkt indirerek TC kimlik numarasını ve daha sonra gelen aktivasyon koduyla herkesin telefonunu indirebilir. Özellikle ortasında kadın destek diye bir pembe bir noktaya bastığında o sırada 155 polis imdat acil çağrı merkezine yaklaşarak yardım çağrısında bulunmaktadır. Ve baktığımda verilere bulunanlar var. Yaklaşık 100'e yakın kişi özellikle İstanbul'da bunu kullanmış KADES'i. Ben de merak ederek baktım açıkçası. Şöyle bir broşürümüz var. Özellikle kadın acil destek uygulamasını anlatan. İçimizde çoğunun bildiğini düşünüyorum. Vodafone Kırmızı Işık uygulaması var. Telefonun sallanması ile de yakınlarına mesaj ve konum bilgisi acil SMS olarak gönderilebilir. Vodafone kullanan kadınlarımız kullanabilir. Kadınlar kendini güvende hissetmedikleri için özellikle geliştirilmiş bir uygulamadır. Alo 183, 155 polis imdat, 156 jandarmaya tek tuşla gene bilgi gitmekte. Şiddete maruz kalındığında neler yapılabileceği ilgili bilgiler bulunabilir. Görme engelli kullanıcılarda özellikle seçtiği ögenin sesli okumasını sağlayabilirler. Arapça dil seçeneğiyle Türkiye'de özellikle Türkçe bilmeyen mülteciler de bu uygulamayı kullanabilir.
Kadına yönelik şiddet ve aile şiddette özellikle ulusal ve uluslararası düzenlemelerimiz var. CEDAW hepimizin bildiği gibi kadına yönelik şiddette uluslararası önemli bir sözleşmedir diyoruz. Türk Medeni Kanunu, İş Kanunu, Türk Ceza Kanunu, 6084 sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanunla aslında kadın hakları ihlaline önemli derecede önüne geçen ve kadınlara önemli haklar veren bir tür düzenlemeler. Toplumumuzda öncelikle bu tür düzenlemelere bakıldığında ise özellikle CEDAW nedir? Birleşmiş Milletler düzeyinde 9 temel insan hakları sözleşmesinden biri olan kadına karşı her türlü ayrımcılığın ortadan kaldırılması sözleşmesi ayrımcılığın kaldırılmasını amaçlıyor. Uluslararası Kadın Hakları Yasası olarak kabul edilen CEDAW, sözleşmeyi imzalayan devletlerin kadına yönelik ayrımcılığın tüm biçimlerini önlemek, kadınların toplumsal durumunu iyileştirmek ve toplumsal cinsiyet ilişkilerini ve toplumsal cinsiyete dayalı basma kalıp yargıları değiştirmek, aslında toplumsal zihniyeti değiştirmek önemli bizim için en başta. 84 sayılı kanunda aynı şekilde gene kadın çocukların ve aile bireylerinin kişilere yönelik şiddetini engellemesi amacıyla alınan tedbiri usulü esasları kapsıyor. Peki kanunda tedbirlere bakacak olursak birkaç madde koydum. Yaklaşık bu ayrı bir hukuk dalı olduğu için ben gene koymak istedim. Bu hayati tehlikenin varlığı halinde ilgilinin geçici koruma altına alınması, hukuki ve mesleki, psikolojik ve sosyal bakımdan rehberlik danışmanlık hizmeti verilmesi, barınma yerinin temin edilmesi, ilgilinin iş yerinin değiştirilmesi, başvuru sahibinin evli olması durumunda ortak ve ortak aile yerleşim yerinin belirlenmesi, geçici maddi yardımda bulunma, kreş olanağı temin edilmesi gibi bir takım tedbirleri içerir. Yaklaşık çok fazla maddesi var ama süremiz kısıtlı olduğu için ben birkaç tanesini koydum. Evet, şiddet şiddeti doğurur. Çalışmalara baktığımızda ise şimdi öğrencilerde yaptığımız çalışmalarda kadına şiddet dersi özellikle müfredata alınanlarda kadına şiddetin özellikle toplumda ihlaline baktığımızda belirtilerini bilmeme, nedenlerini bilmeme, özellikle etkilerini hissediyor fakat toplumda ses çıkaramama. Özellikle sonuçlar arasında bizim de toplumdaki kadınlarda yaptığımız bir öğrencide aynı şekilde sonuçlar çıkmıştı. Ama eğitimle ve bilgi farkındalıkla arttığı sonucuna varıyoruz. Bu çalışmanın sonucunda ise gene yakın partner şiddetiyle ilgili bir eğitim verilmiş. Hemşire ve ebelerin şiddete yaklaşımları özellikle değişmiş ve bu eğitim programının hemşire ve ebelerin kadına yakın partner şiddetine yönelik yaklaşımları etkili bir şekilde geliştirdiğini göstermiş. Özellikle ebe ve hemşirelere daha çabuk ulaşabiliyorlar. Dünya Sağlık Örgütü'nde Respect diye bir İngilizce başlıklarla özellikle bu şu şekilde önlemiş o platformda. İlişkileri güçlendirin kadınlarla. Anlatmak istiyorsa dinleyin, göz teması kurarak. Eğer anlatmak istemiyorsa, eğer şiddetle karşılaştığınız bir kadın olursa ilgili yere yönlendirin ve psikolojik destek almasını sağlayın. Bu bizim için önemlidir. Özellikle bu konuda respect saygı anlamına geliyor. Saygı duymaya özen göstermeliyiz şiddete uğrayan biriyle karşılaştığımızda. Drama eğitim etkinliğinin etkisine baktığımızda ise çalışma sonucuna göre sınıf içi öğretimi ve yaratıcı dramanın kadına yönelik şiddete yönelik tutumu değiştirmede etkili olduğu bulunmuş gene bir randomize kontrollü çalışmada.
Diğer taraftan özellikle hemşirelik müfredatında kadın şiddet dersinin gene konulmasıyla ilgili lisans derslerine gene yakın partnerçiliğin azaldığıyla ilgili bir çalışmada anlamlı bulunmuş. Ve bizler de ben hani baktığımda verilere çok fazla öğrenciler çalışmış ya da ebe hemşireler çalışmış ama toplumdaki kadınlarla çalışamamışız maalesef. Bunun da nedeni ben bu projeyi 3-4 kurum izni alarak 3-4 yer gezerek yapmak zorunda kaldım. Kurum izni alamadım çünkü. Ama 20 sınıf toplumsal TÜBİTAK projesiydi. Yapmam gerekiyordu ve pes etmedim. Ve 4. kurum izni sonucu belediye kursiyerlerinde bu projeyi yapmakla yükümlü oldum ve çok da güzel oldu. Sema Tayyar diye bir öğrencimizle. Özellikle video tabanlı kadına yönelik şiddet farkındalık eğitiminin kadının şiddete ilişkin bilgi ve tutumların etkisini belirleme amacıyla yapılmıştır. Şu an daha makale aşamasındadır ama sorduğumuz sorularda gerçekten toplumdaki kadınların bilgi düzeylerinin çok düşük olduğu ortaya çıktı. Ve bizlerden istedikleri şuydu. Hocam siz evet sürekli bizleri eğitiyorsunuz ya da bizler bazı şeylerin farkındayız ama erkek katılımlı ya da erkek destekli eğitimler verin. Biz de hani bu konuyu Ülviye Hanım'la paylaştık. Belki bundan sonraki oturumlarımızda bu sadece bir başlangıç. Erkeklerin de olacağı oturumlarda bu konuyu konuşmak istiyoruz. Belki onlarda da bu konuda farkındalık sağlamak onları bu konuda daha iyi geliştireceğini düşünüyoruz. Öncelikle bunu da belirtmek istedim. Evet, bizim çalışma sonucunda da eğitim sonucunda gerçekten etkili bulundu ve bilgi düzeyi çok fazla arttı. Özellikle toplumumuzdaki kadınlara ulaşabildiğimiz için bunun sonucunda içim rahat etti. Aynı zamanda ebe ve hemşirelerin de lisans düzeyinden itibaren kadın yönelik şiddet konusunda farkındalık oluşturarak bilgi eksikliği giderilmeli, gerekli eğitim ve danışmanlık hizmetlerinin doğru ve güvenilir bir bilgiye ulaştırılması, sağlanması gerekiyor. Bu da 2022 AVM'de gene toplumu eğitmek için yaptığımız bir etkinlik 2022 öğrencilerimizle. Tabii ben buradaki broşürü, afişleri 2022'den beri saklıyorum, atmadım. Hepsi çok değerliler. Yani öğrencimin yaptığı birçok şeyi atmam. Geçen 2016'dan beri yaptığım bütün, yani odayı boşalttım geçen haftalarda. Kapının önü çok fazla doluydu ve hepsi öğrencilerimin yaptığı şeylerdi. Hocalarımızdaki ne kadar çok biriktirmişsin, hepsi çok değerli benim için. Burada da özellikle onlar çok ilgi vererek, çünkü şu anda aramızda bizi destekliyorlar her konuda. Hepsi bizim için çok değerliler. Güzel bir etkinlik oldu. Gene toplumdaki kadınlara KADES'i tanıttık, nedenlerini, etkilerini özellikle dinlemek isteyenlere anlattık. Kadına şiddet nasıl önlenebilir? Toplumda önemli bir yeri olan ebelerin ve hemşirelerin lisans düzeyinden itibaren şiddet belirtileri tanıma ve gerekli müdahalelerin yapılması yönünde desteklemeleri önerilmektedir. Söylenecek çok şey var ama farkındalığı genç nesle daha erken kazandırabilmek ve bu konuda toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda aile şiddet konularını dahil ederek daha çok çalışmalar yapmamız gerekmektedir. Toplum genelinde kadın şiddetin yanlış olduğu kabul edilmez olduğu ve ciddi sonuçlar doğurduğu konusunda eğitim ve farkındalık önleyici eğitimlerimizi arttırmamız gerekmektedir.
Özellikle kadına saygıyı, kadına değer veren bir toplumda daha çok kadınımızı el üstünde tutacak bir eğitim programına ihtiyacımız var. Toplumsal cinsiyet eşitliğini destekleyen politikaların oluşturulması ve uygulanması önemlidir. Bu politikalarda kadının toplumsal, ekonomik ve siyasi yaşamda eşit haklara sahip olması sağlanmalıdır. Şiddetin erken saptanması için eğitim uzmanları ve destek hizmetleriyle sektör arası işbirliği yapmalıyız. Belki sivil toplum örgütleriyle, belki belediyelerle işbirliği yapmamız gerekmekte. Şiddet mağduru kadınların nereye başvuracaklarını bilmek için farkındalık oluşturmalıyız. Kadın istihdam oranları artırılmalı, politika olarak kadının iş kurması desteklenmeli, kredi imkanları verilmeli ve bu konuda tüm danışmanlıklar yapılması gerekmektedir. Sonuç olarak lafı çok fazla uzatmadan yapılabilecek çok şey var ama özellikle kadınlarımızın ve çocuklarımızın daha çok gülmesi için, şiddetin önlenmesi için her zaman eğitim ve danışmanlık en başta. Biz halk sağlıkçıları olarak öncelikle önlemeyi seçeriz, yani primer koruma olarak. Daha sonra sekonder koruma, hastalığın erken tanısı ve tedavisi ve daha sonra tersiyer koruma yaparız. Öncelikle önlemeliyiz aslında. Dünya Sağlık Örgütü'nde de gördüğümüz gibi ve aşılarda da aşıları bulduktan sonra nasıl COVID-19'u önlediğimiz gibi özellikle eğitim ve danışmanlığın yapılması, sağlık profesyonellerinin eğitimi, şiddet ile ilgili verilerin toplanması, gerekli kuruluşlara yönlendirme, tıbbi tedavi bakımı sağlanması, sosyal medyanın katılımı da bize destek olması da çok önemlidir.